Nedensiz de sevilirmiş, görmeden de tanınırmış. İyi söze bir nokta konurmuş. Bilemedim, bilemedim. Ben sevgini silemedim. Ben sevgini silemedim. Ay doğarken sen içimde, gün batarken sen içimde, ben yaşarken gün içinde gözlerini göremedim, göremedim, göremedim. Ben yaşarken gün içinde gözlerini göremedim, göremedim, göremedim. Mutluluk sensiz gelmiyor, günlerim sensiz geçmiyor. Çiçekler bile açmıyor. Göremedim, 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 göremedim. Bir çare yok bulamadım. Ben sensiz hiç olamadım. Kalbimden hiç silemedim, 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 silemedim. Aklımdan hiç, fikrimden hiç, zihnimden hiç, zihnimden hiç silemedim, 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 silemedim.